Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu manyak ejderha oyununu oynuyoruz. Şu küçük olan biziz. Keşke büyük olan olsaydık. Bu bizden para istiyor. Biz de kalelere gidip para alıyoruz. Böyle farklı farklı bomba atışlarımız var. Bak bu mesela bir tane büyük atıyor. Bu böyle fişek gibi atıyor. Böyle kocaman bir tane yuvarlak atıyor. Bu böyle sıkıyor, pompalı atıyor. Bendeki şu anki bu. Bu böyle pompalı gibi sıkıyor. Şöyle şuradan başlıyorum. Son burada kalmıştık. Şu biziz. Böyle uçuyor, uçuyor falan filan filan filan. Tabi tam uçamıyor da böyle. Ben bunların 1, 2, 3, 4, 5 tane canımız var. Ay. Bunlara da önden vuramıyor. Arkadan dolanacağız. Şöyle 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 indirecek. Pompalı da işlemiyor onlara. Kalkanları plastik gibi görünüyor. Şöyle gidelim. Bunlar da bomba atıyor. Şu bomba dememem lazım. Bak şimdi orada bir tane daha var. Biliyorum, bu bölümü önceden geçmeye çalışmıştım. Ama ben onu sıkmışım. O ona çarpmış. İkisi de ölmüş. Deli gibi deli ettim adamı. Bunlar okçu. Bir de bunların büyükü var. Şu yanda. Şimdi onu öldüreceğim. Bunların özelliği şu. Onlardan daha kısa bir sürede ok atıyorlar ve 3 tane atıyorlar. Bunlar onun mantığına neyse. Bir tane daha var ya. Allah'ım bu nedir? Uzun bir tane çubuk gibiler ya. Aa Allah, bomba atıyor, bomba atıyor. Ben şöyle atarsam bu direkt yok mu oluyor? Aa, bomba patlıyor. Alın kendinize sokun oğlum. Gelin lan. Ben mal mıyım? Ben geri zekalı mıyım? Niye ben bunlara yeniliyorum ki?
Böyle aniden hızlı gidiyorum. Görmeden çarpıyorum. Ve ölüyorum. Canım gidiyor yani. Bir canım var, artistlik yapmayın lan. Bir candan da... Uy, az kalsın öldürüyordu. Ah be, sonunda bitirdik şu bölümü ya. Anne gel beni al anne, yanına geliyorum anne. <clears throat> Neyse. Evet arkadaşlar, bu sefer daha başka bir sıkış aldım. Daha başka bir bomba. Bu da böyle sıkıyor. Fişek gibi. Dedim bu böyle. Biraz zing diye lak diye sıkıyor. Bir de sekiyor. Bak mesela yere sıkacağım. Sıktım ya, bak sekiyor. Da bak yavaşlatıp vuruyor. Dur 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 dur. Bak sekiyor, geliyor, değiyor. Öyle mantığı var. Bunlar korkup açıyor bazıları. Şunların bazıları var ya, şu kılıççıların. Ölecek herkes. Bak bak, orada bir tane kalkancı var. Bir tane de arkadan ok atıyor. Adamlar oyunun içine etmiş. Al lan. Tek tek gelin lan. İkisi birleştirip bir ekip olmuşlar. Geleyim ben. Aşağı düşecek. Deli aşağı düştü, öldü. Deli. Videoyu yere alıp bakabilirsiniz, aşağı düş. Şimdi tek bombada yere serdim. Alın lan. Deli gibi para yağıyor, deli gibi. Deliler. Bakın bazıları kaçıyor. Bak şu kaçıyor, diğerleri de kaçıyor. Bakın bazıları korkuyor, kaçıyor. Onların maaşından kesin, cesur değiller. Hemen satarlar sizi. Siz ne yapıyorsunuz lan? Artistlik kimi? Bunlardan elbet ki biri size değecek. Hepsi öldü lan değil mi? Heh, tamam. Dalabiliriz. Salak. Salak. Bombana tüküreyim. Şöyle gidelim. Şöyle uçalım. Şöyle. Şöyle. Ay, duvara çarptım. Oo. Ah, bir canım gitti. Neyse bir şey olmaz. O daha deminki pompalıdan bu çok daha güzel bence.
Değdi. Baby. Oy. Bak buradan soktum böyle geldi geldi çekti. Bombaya değdi. Çok güzeldi. Neyse şöyle gidelim. Bak bak korkup kaçıyorlar. Görüyor musun? Şurada. Bak tam okun olduğu yerde. Bunların maaşından kesin bence. Satarlar size hemen. Bak ay. Bunlar çok kısa bir sürede bir de üçlü atıyor. Bari birli ataydınız lan. İkisinden biri lan. İkisinden biri lan. Ve bu bölümde sona erdi. Anne gel bana al, anne yanına geliyorum. <laughs> Aa, az kaldı. Yeni vuruş şekli açılacak. Bu videoda onu açınca belki bitiririm, bilmiyorum. Çünkü zamanım azalıyor. Bu ne lan, reklam çıktı, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devam. Ben şimdi buradan nasıl geçeyim? İlla bir ok yiyeceğim mi? Heh, tamam yemedim aslında. Okunuza tüküreyim sizin attığınız. Toz koparan lan. Aa, neyi fark ettim biliyor musunuz? Bak bunların bir büyüğü varmış, bir küçüğü varmış. Küçükleri mor ışık atıyormuş, büyükleri de elektrik atıyormuş. Ne kadar mantıklıymış be. Bak bunlar böyle gelemeyeyim diye kendimi böyle gidemiyorum. Kalkan yapıyorlar yani. Bak şu mor ışığa geldim ya, bak kendimi direkt o tarafa doğru itiyor. Ben sanıyordum hepsi de aynı büyüklükte sanıyordum. Değilmiş. Dünya yalanmış. Oo, çat çat çat. Hiçbiri atmadı. Bu oyunlarını bilenleriniz var mıdır? Bilmiyorum. Oy, sonunda kurtuldum. Bomba tam üzerime geliyordu. Şöyle bir attım, bu sekti, bombaya değdi. Ben niye her yaptığım şeyi anlatıyorum? Tamam. Bomba patlatıldı. Şöyle gidelim. Deli, deliler. Baba baba görüyor musun? Bak mor ışığa geldim mi fırlatıyor. Bak ben bir şey yapmıyorum. Mor ışığa geleceğim şimdi. Bak görüyor musun? Bak mor ışıktayım bak. Hiçbir şey yapmıyorum.
Böyle bir savunmaları var salakların. Hadi ya, hiçbiri değmiyor mu attıklarımın? Bir tane bile ölmedim lan. Heh, tamam, bir tane öldürdüm. Diğerini de önceden öldürdüm. Gidebiliriz. Burada salaklar var. Bak bak, korkup kaçıyor. Hiç cesur değilsiniz. Sizin ben neyse, sövme. Sövmek iyi bir şey değil. Kötü bir şey. Çok kötü. Ah, kalkanın olduğunu bilmiyordum onun. Böyle geleceğiz. Tek yapmamız gereken şey şu. Bu da bu tarafa bakıyor. Ben geliyorum. Özel harekat. Gir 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 gir. Bunlar gir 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 gir. Tamam, içeride kimse kalmamış. Gir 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 gir. Hayır hayır, biri varmış. Heh, tamam, şimdi kaldı. Dal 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 dal. Dur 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 dur. Bir sürü elektrik atıyorlar. Ölmeyenin ben maşallah para veririm lan ölmeyene. Ben de oğlum böyle bir sürü bir sürü şey yapmıştım ya. Ölmeyene para veririm. Bir tek şuradaki kalkanlıydı. Bunun için vermeyeceğim. Ve bu bölümden de bu kadarlık olsun. Daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videodan da arkadaşlar bu kadarlık olsun. Size yeni sıkış şeklini gösteremedim. Arkadaşlar bekleyin arkadaşlar. O sıkış şeklini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, yeni ateş aldım. Şöyle bir ateş atıyor. Dur bir. Sekiyor mu? Hayır. Böyle bir ateş atıyor. Yani şöyle. Dur. Böyle. Bir sürü birden atıyor. Taramalı gibi bir şey olmuş bu ya. O pompalı, bu taramalı. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadarlık olsun. Eğer daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Bu niye olmuyor lan? Dur.